Hamsiye yem atıyorsunuz.
Şimdi şunu ifade edeyim. Öncelikle e, dün saat on beş otuz sularında başlayan ve yaklaşık iki iki buçuk saat süren şiddetli bir yağmur neticesinde e, son elli yılda büyüklerimizden almış olduğumuz bilgilere göre böyle bir felaketin yaşanmadığı e, bir yerden bahsediyorum ben. Yapmış olduğumuz tespitlerde her şeyden önemlisi can kaybının olmaması bizim açımızdan e, en sevindirici e, hususlardan bir tanesi. Tabii e, yaklaşık kırk tane evin mesken olarak, ev olarak, konut olarak oturulan yerlerde zarar gördüğü, yaklaşık e, yetmiş tane iş yerinin e, su ve sel felaketine maruz kaldığını ekiplerimiz tarafından tespit ettik. Tabii e, bu e, iş yerlerinde özellikle e, özellikle deri sanayi bölgesinde e, ciddi derecede maddi hasarların e, olduğu ve zaman zaman bazı binaların hemen hemen bodrum katlarında üst tavana kadar e, suların çıktığını e, ekiplerimizle beraber tespit ettik. Tabii diğer taraftan e, altyapı noktasında yollarımız, asfalt yollarımız ve kilit parkelerimizin olduğu ve e, kanalizasyon ve yağmurlama hatlarımızda da çok ciddi derecede hasar olduğunu beraber tespit ettik ekiplerimizle beraber.